أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbimiz kılmış olduğumuz ikindi namazlarımızı kabul eylesin. Şurada yapmış olduğumuz dualarımızı mübarek mekanlarda yapılan duaların zümresine ilhaken müstecab eylesin. Bizleri duadan, kulluktan, namazdan, niyazdan, rükûdan, secdeden mahrum eylemesin. Neticesi çok güzel kıymetli kardeşlerim. Neticesi biraz evvel okuduğumuz Zümer suresinin ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki Allah'tan korkan, onun emir ilkelerine, yasaklarına göre gereğince bir hayat yaşamaya çalışan kimseler zümreler, gruplar halinde hesaplarını verdikten sonra cennete sevk edilirler. Cenneti hak etmiş bir şekilde. Düşünelim, tefekkür edelim. Bakınız bunlar masal değil. Bunlar Rabbimizin vaat ettiği, ikinci ayette gelecek zaten. Rabbimizin vaat ettiği, gelmesi kesin olan çok yakın bir vakit. Çok uzak değil. Dua edelim, tefekkür edelim, düşünelim. Allah'ın bu işaret ettiği bu zümre ve bu gruplar içerisinde biz de bulunalım. Acaba ben, Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Ayşe, Fatma, taraf etrafım, yakınlarım, annem, babam, amcam, dayım, halam, teyzem, kimler varsa bu zümre, bu gruplar içerisinde olur mu? Aynı ayetin bir evvelindeki ayet de yine gruplar ve zümrelerin hangileri tam tersi. Onu okumadık bile. Okumamız gerekiyor ama düşünemiyoruz bile o zümrede, o grupta olmayalım. Allah muhafaza eylesin. İkinci grup zümrede kendimize yer edinmeye çalışalım. Ebedi mutluluğun sahibi olacak o grup, o zümre. Cennetin kapısına sevk edilirler. Artık bu Reyyan mı olur? Naim cennetinin kapısı mı olur? Rıdvan cennetinin kapısı mı olur? Adn cennetinin kapısı mı olur? Allahu alem. Ramazan'dan çıktık. Dua edelim ki Reyyan isimli kapının cennetine dahil olalım. Çünkü o kapının arkasında ne olduğunu Rabbimiz beyan etmemiş. Oruç tutanlar benim için aç kaldı, susuz kaldı.
Helal olan şeyleri belirli bir vakit kendilerine yasakladılar. Niçindi? Benim rızam içindi buyuruyor Kutsi hadiste Rabbimiz. Dolayısıyla o kapının arkasında ne var beyan buyurmamış. Sürpriz tabiri caizse. İşte o grup, o zümreler cennetin kapısına vardıkları zaman orada görevli melekler onlara nida edecekler. Girin. Fedhuluha halidin. Ebediyen kalmak üzere girin buraya. Çünkü siz temiz olarak geldiniz. Allah sizi Kur'an'la tezkiye etti. Peygamberin ahlakıyla tezkiye etti. Siz bunu tercih ettiniz. Birileri yiyip içerken siz aç susuz Allah adına kaldınız. Hiçbir zorlama olmadığı halde. Bu nefis mücadelesidir, nefis terbiyesidir. İşte o nidacılar o cennetin kapıları ardına kadar açılacak. Fedhuluha halidin. Ebediyen kalmak üzere girin diyecekler. O zümreler onlara nasıl cevap vereceklermiş? Devam eden ayet bunu da bildiriyor, açıklıyor. İnşallah o zümrede, o grupta biz de olalım, böyle diyecekmişiz. Kendimizi hazırlayalım. İman ehli olarak biz ona talibiz. Elhamdülillah küfür ehlinde değiliz. Allah'ın yolunda, peygamberinin izindeyiz biz. Tercih ettik, Allah'ın huzuruna dikildik. Gerisi lafı güzaftır. Elimizin tersiyle iteriz. Varsa Rabbimiz, varsa sevgili peygamberimizin önderliği, örnekliği, rehberliği. Bizi ebedi mutluluğa götürecek olan odur. Gerisi lafı güzaf. İşte ve kâlul hamdülillâhillezî sadakana va'deh. Orada diyecekmişiz ki iman ehli olarak o Allah'a hamdolsun ki vaadinde doğru çıktı. Neyi vaat etmişti Kur'an? Ramazan'da 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. İnsanları hidayete, doğruya sevk eden Kur'an Ramazan'da indirildi. Allahu Teala iman ehline cenneti vaat etti, ebedi cenneti. İşte o kapı açıldığında cennet ehli milyarlarca, trilyonlarca insan kim hak ettiyse hep bir ağızdan diyecekler ki ve kâlul hamdülillâhillezî sadakana va'deh. Allah'ımıza hamdolsun ki vaadinde gerçek çıktı, doğru çıktı. Başka bir ayette de kıymetli kardeşlerim, vaadinde Allah'tan başka doğru olacak kim var ki buyuruyor.
Ayetin diğer cümlesi ve evrasenel erda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ. Cennetin dilediğimiz yerinde kalmak üzere bizi varis kılan, bu cennetlere mirasçı kılan Allah'ımızın vaadi gerçek çıktı. Kapılar açıktı, girin cennetime denildi. O kadar büyük ki genişliği yer ile gökler arası kadar. Gökler diyor bakın, ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semavatu vel ard. Genişliği yer üzerine basıyoruz değil mi? Ayağımızın bastığı yer erd, arz diye tabir edilen yer demek. Peki gökyüzü dediğimiz zaman sınırı var mı? Ucu bucağı var mı? Yok. Sonuna kimse ulaşamamış. Neresi olduğu, ne kadar uzaklıkta olduğunu bugün bilim adamları çözememişler. Ay'a gitmişiz ama, fezayı tanımaya çalışıyoruz ama sonu neresidir bilen yok. Sonsuz, dipsiz bir kuyu tabiri caizse. Cennetin genişliği de o kadarmış. Genişliği yer ile gökler arası kadar. Cennetime koşun buyuruyor Allahu Teala. İşte bu ayete dönersek, dilediğimiz yerinde kalmak üzere bizi o cennetlere varis kılan Allah'a hamdolsun ki vaadinde gerçek ve doğru çıktı. Vaadine sadık kaldı. فَنِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ. İşte gerçek kurtuluş bu. Gerçek kurtuluş bu. Gerçek kurtuluş dünyanın bütün nimetlerine, zevklerine, zenginliğine sahip olmak değil. Onlar sadece zerre ölçüsünce cennetteki nimetlerin iz düşümü. Zerresi bile değil. Gerçek kurtuluş فَنِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ diye tarif edilen فَدْخُلُوهَا خَالِدِينَ ebediyen kalmak üzere kitabına muhatap olan cennet ehlinin kurtuluşu. Rabbimiz Teala bizleri onlardan eylesin. İşte o anda neyi göreceğiz daha kıymetli kardeşlerim? Bakınız, şimdi biz melaikeyi görüyor muyuz? Gözlerimiz melekleri, cinleri, şeytanı, iblisi görmeye müsait değil. Görmüyoruz. Rabbimizi görmüyoruz. Cenneti, cehennemi görmüyoruz. Ahiret ahvalini görmüyoruz. Ama burada bir göreceğimiz bir şey var. Ötekileri de göreceğiz yevmül kıyamette. Zümer suresinin son ayetinde buyuruyor ki Rabbimiz ve teral melâike Melekleri görürsün, hepsini görürsün. Ne yaparken? Hafine min havlil arşi. Allah'ın kürsüsünü, Allah'ın arşını taşırken görürsün. Göreceğiz onları. Gözümüzden perde kaldırılacak. Cenneti zaten müşahede edeceğiz. Rabbimizin kürsüsünü, arşını göreceğiz. Melekler daha ne yapıyorlar o işi yaparken? Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Rablerini hamd ile tesbih ederken görürsün. Meleklerin vazifesi Allah'ın verdiği vazifeyi yerine getirmek ve sürekli Allah'ı tesbih etmek, Allah'a hamd etmek. Meleklerin vazifesi. Sonra son cümle: ve kudiye beynehum bil hak ve kîlelhamdülillahi rabbil alemin. Oradaki melekler olsun, cennet ehli olsun, yegane cümleleri, son cümleleri alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun denilecek. Diyecekler. Diyeceğiz. Buna muhatabız. Onu demenin yegane ölçütü, şartı nedir kıymetli kardeşlerim? Kazanımımız, elimizdeki imkanlar az çok ne ise gece gündüz dünyada iken Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun cümlemizi dilimizden düşürmemek. Bunun manası nedir? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın yolundayım demektir. Yolunda olmanın yegane ölçütü nedir? Yap dediklerini yapmak, kaçın, uzak dur, içtinabet dediklerinden de kaçınmaya çalışmak. Kolay bir iş değil. Rabbimiz Teala cümlemizi bu uğurda muvaffak eylesin. Neticesinde de yevmül kıyamette ebediyen mutluluğa erişecek olanlardan eylesin. Geçmişlerimize de rahmetiyle muamele eylesin. Allah rızası için El Fatiha.